Biz doğal yaşamda hayvanlarla beraber yaşıyoruz. Yani bu dünyayı onlarla paylaşıyoruz. Kent yaşamında evcil hayvanlarla birlikteyiz. Hayvanlar bizim aslında hayat arkadaşlarımız oluyorlar. Özellikle kedi ve köpek kuş grubu da aslında. Ama kedi ve köpek de yalnız yaşayan, sıkıntıları olan insanların zorluklarıyla baş etmelerinde oldukça yararlı olduğunu görüyoruz. Bir canlının sorumluluğunu almak, onunla beraber olmak bir çocuğa da iyi geliyor. Bir gence de, bir yetişkine de iyi geliyor. Hele ki hafif depresif hissediyorsanız bir köpeğe ya da bir kediye bakım vererek onunla etkileşebilir, oldukça iyi hissedebilirsiniz. Ergen genç çocuklarda kaygılarıyla baş etmek için köpekten yararlanırlar. Güçlü bir köpek olursa kendini güvende hisseder. Hem onun bakımını üstlenerek disiplini olur aslında. Çünkü hayvanın ertelenmeyen ihtiyaçları var. Bunları karşılarken bir takım becerileri geliştiriyor. Yaşama hazırlıyor kendini. Günün sonunda şunu söyleyebilirim. Bir kediyle, bir köpekle ona bakım vererek, sahiplendirerek, sahiplenerek kendinize de bir yatırım yapmış olursunuz. Bunu kesinlikle öneririm.